Allah razı olsun. Bu nereye gidiyor?
Gel.
Çeketenleri bırak bırak bırak.
Ha?
Dolayı da bu kayıpçı bir şey olmaz.
Çek çek.
Seneye bulamazsın.
Bulamazsın. Aramızdan illa bir kişi gider.
Bak mahallenin konseyi büyüdü bak bu.
Yüksek değil mi? Şey fazla değil mi? O kadar
Yaşlısından gencine maşallah maşallah.
Saygılar, iyi bayramlar.
Bayram çekimi bu. Emin.
Hayırlı bayramlar.
Emin'den bir görüş alalım. Sen yeni gelmişsin. Nasıl bakalım?
Bayramımız güzel oluyor. Mahalle bayramı. Bayramımız güzel.
Şimdi ben anlamadığım bir şey var. Herkesin poşetli vermişler. Emin abinkini kağıda koymuşlar.
O sıcak. Terlemesini yapmış ekmeği.
Torpil geçti.
Bak bu susamlı.
Evet, hepsi düz mesela, o susamlı.
O taze ekmek almış ama o.
Taze.
Ondan o.
Bir de şeketten dolayı şey yaptı.
Ayrıcalık.
Ayrıcalık yaptı.
Neden dolayı ayrıcalık yapmış?
Ceketten dolayı.
Ha reis ceketi var onda.
Hakikaten canım. Çocuğu diyor ki abi bundan verdi, şu ekmekten verdi. Şunları ver diyor. Allah Allah. Fırıncı.
Abi o ceketi versen ben de ekmek almaya gideceğim.
Ceketten gidecek değil mi? Sıcak ekmek.
Gidip geliyorum.
Vallahi verir.
Böyle alalım.
Emin abi sarı dayımla aramaz.
İyidir ya. Montu da iyiymiş onun ha.
Hep sarılar mı yakın sana? O da mı sana yakın?
Yanında eğlen bırak.
O da mı sana yakın?
Abi ekmeği bile özel.
Ama ceket de fena ya.
Bu sağımda. Yok sağımda mı gördü bu? Mücahit Ateş yeri sarı, yeri sarı.
Ceketten dolayı.
Tabii ceketten dolayı.
Ceketin farkından öyle olur. Evet bak bizim ekmekle açıkta. Bak farka bak.
O fırıncı ben tanımadım. Adam diyor ki çocuğu abi diyor bunlardan ver diyor. İkisini ver diyor. Daha sıcak diyor. Daha iyi pişmiş diyor.
Sana değil mi?
He valla ben şaştım ha.
Ceketten işte abi.
İmamoğlu'nun karısı buna hediye etmiş. İmamoğlu'nun karısı.
İmamoğlu'nun karısı vermiş.
Aynı göbek de ona benziyor ama la. İmamoğlu'nun göbeğine benziyor.
İmamoğlu göbeği. Aynen aynen.
<laughs>
İmamoğlu bir an Kadıköy'e geldi mitinge. Abi ne baktı adama be. Sucuklar, köfteler, şeyler yap, şey böyle. Hep ızgara.
Şimdi bakıyorlar İmamoğlu'na.
Bak yiyen yeri.